Ömer gel oğlum. Ama gel gel bakayım, gel gel. Abo. Gel oğlum gel. Gel bakayım gel. Bismillah. Gel. Gel tamam korkma. Korkma bismillah tamam tamam. Tamam. Tamam tamam bay kurban olurum seni. Vay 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 vay. Tamam geçti geçti. Allah razı olsun kardeşim senden şuraya basmış. Tamam tamam işin gücün rast gelsin. Bir aylık. Vay kurban olurum seni yaradana. Bu tek mi burada daha var mı? Bir tane daha var. O nerede? Tamam ona da bakayım hemen. Gel hadi. Hadi bismillah bismillah bismillah. Bismillah. Tamam tamam. Oo. Tamam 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 tamam. Korkma. Heh. Şimdi şuradan bir tane ye bakayım. Aferin. Hı. Hı. Hemen klinik için çıktık arkadaşlar. Ama dedik ki önceden yani bir karnını doyuralım, bir suyunu verelim. Çünkü çok küçük kalmış, bünyesinden daha küçük ki aç kalmış. Şöyle göstereceğim. Şu ayağında sıkıntı var. Aç gitmesin kliniğe. Dediğim gibi hani bünyesinden daha küçük yavru, çok zayıf kalmış. İşte bir de kardeşi varmış. Ona da dönünce bakacağız artık. Aradık bulamadık. Bunlar savunmasız. Yemek ararken işte böyle eziliyorlar. İşte sanayiden aldık biz bunu. Sanayinin insanları merhametli. Genelde oraya atıyorlar. Hı. Hı. Ye bakayım, karnını doyu. Bir de su içeceğiz. Ben yayla suyu doldurdum sana, tamam mı? Hı. Hı. Kurban olurum seni yayadına. Biraz da doğdun mu biraz? Hadi biraz daha. Çok küçük.
Burası Ortaköy Kırşehir yolu arkadaşlar. Burası Kırşehir sınırı. Karnını doyuralım. Hemen yolumuza devam edeceğiz inşallah. Bu ağaçların gölgeliğine geldik. Hadi biraz daha ye. Biraz daha ye de su içeceğiz. Sinek bir git ya. Çocuğumu rahatsız etme. Oturuşuna bak ama hala burada sıkıntı var. Burası kırık herhalde. Kıyıldı mı? Ayaba çarptı. Yemek ayıyordum. Olur. Hadi biraz daha ye. Ya, pek kalkamıyor. Şey diyor, ağrıyor ya herhalde. İnşallah yarım saat sonra falan klinikteyiz arkadaşlar. Rabbim nasip ederse. Tabii diğer şeylere bakarak mesela daha kolay oluyor. Mesela dün ta Niğde'den Kırşehir'e geldik. Bugün Ortaköy'den Kırşehir'e. Anladınız mı? Hani buraları bilenler vardır bölgeyi. Bazen yüzlerce kilometre gidiyoruz. Mesela biz şimdi kaç kilometre gideceğiz? 65 kilometre gideceğiz toplamda. 65'te geleceğiz 130 kilometre. Yani hiç Bismillah dedik sabah 130 kilometre bu yavrumuza feda olsun acıları dinsin diye. Anladınız mı? Sonra akşama kadar koşuşturma. Bazen telefonu elimde uyuyorum. <laughs> Paylaşmaya zaman olmuyor. <laughs> Su içelim mi? Su, su, su. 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 Gel bir de su içelim, kaçalım hemen.
Bayağı değişik olmuş ama ameliyata gerek yok. Zaten çok ufak. Daha 1-2 kilo bu ameliyatı kaldırmaz.
Ay kurban olurum seni ya.
Daha kemikleri de taze olduğu için abi şey de yaparız. Bandajla falan rahatlatırız biz bunu.
Tamam.
Tamam.
Hadi Rabbim şifa versin bebeğim.
Aşılarını da yapın yine. İç dış parazit karmasını yapın.
Tamamdır.
Hadi Allah razı olsun. Çocuklar emeğinize sağlık.
Ne demek Yasin abi?
Tıraş işini unutma.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Babama yapıyorum, size de sen.
Tamam. 200 lira olmuş, tıraş ettiremiyorum kendimi.
Bitti oğlum. Tamam.
Vay kuzum, vay kuzum, vay. Gel, gel, gel bakayım gel. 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 Tamam, az kaldı, durun. Durun, az kaldı. Göstereceğim. Vay kurban olurum sizi yaradana vay. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel bakayım gel. Gel.
Dur.
Bağlı şeye, kazana bağlı. Tıraş olunca kendi çekiyor.
Aynen.
Tüyleri.
Şey ya, makine.
Çok gelmiyor.
Makine çekeceğiz. Ya
Ne diyor annen?
Yani yere bir götürüp getirsene.
Ne yapıyor abi?
Artık doğru durmuyor musunuz? Hı? Hı? Hı.
Elimi
Hocam bu yavrular bu kadarken anne kısırlaştı mı?
Kısırlaştı abi, sıkıntı olmaz.
Bunu kısırlaştıralım mı? Au! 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 Bunun sütüne engel olmaz değil mi?
Yok yok abi, bunlar artık yemek yiyor zaten.
Ha, yemek yiyor.
Ayırdık yani.
Kardeşin emiyor. Kardeşin kardeşin. Emiyor, emiyor. Emiyor. Ha? Gel sen de em. Allah'ım kimseyi yoklukla sınamasın. Onlar şey etti. Abi abi diyor. Bana ver de bineyim diyor. Alırız nerede satılıyorsa. Onlar biniyor. Bu arkasından koşmaya çalışıyor. Abi, abisi bir binebilir mi? Ömer. Ömer bak abin ne diyor? Teşekkür ederim de.
Yetişirim, çok uzak değil.
Rabbim şifa versin. Çok yorgunum. Ama Ömer'im evlat. Onların peşinden koyuyor. Abi abi abi.
Umut nerede?
Abi abi.
Yoruldun spam ya. Evlat ya. Allah hiçbir anne babayı evladının yanında eğik bırakmasın. Hiçbir anne babayı.
Miyav.
Miyav.
Bunun adı neydi?
Ömey. O çocuk da ne kadar iyiymiş.
Hakan abi. Hakan abi.
Vay kurban olurum Ömer'im. <laughs> Ha. Maşallah maşallah çocuklar. Abisi teşekkür ederiz.
Jeton alacağım ya.
20 TL yok. Dur, dur bankadan çekeyim dur.
Kaç lira?
20 TL.
50 çıkacak bankadan çekmiş.
Niye?
Şuradan jeton alıp topa vuracağım.
Ha. Niye? 20 çeksem zarar mı der?
Yani bir şeyler alacağız onunla ya.
Ha, anladım tamam.
Daha da fazla çek ya sen.
200 mü çekeyim?
Yok ya 100 çeksen yeter. Yasin abi çeker.
Gel Ömer'im gel Ömer'im gel.
Yasin abi ben bu çocuğu ne kadar seviyorum ya.
Ömer gel Ömer.
Ömer al al şunu.
Şans yavrumuz geçirdiği kaza sonrasında arka ayaklarını kullanamıyor. Yasin Köse tarafından kliniğimize getirildi. Elektroterapi uygulayacağız şans yavrumuza. Yani elektrikli fizik tedavi. Belirli zaman aralıklarıyla 5 ile 15 dakika arasında fizik tedavi uyguluyoruz. Bazı günler masaj ve bazı günlerde eklem hareketleri yaptırıyoruz, egzersizler. Buradaki amaç kullanamadığı ayaklarındaki kas, sinir dokusu ve eklemleri uyararak Ayaklarının maksimum düzeyde çalışmasını sağlamak, eski fonksiyonlarını, görevlerini hatırlatmak. Çünkü ayaklarını kullanamadığı sürece bu ayakları incelecek ve yaralar oluşacak zamanla. Eklemlerde bozukluklar meydana gelecek. İnşallah tedaviye cevap verir. Tedavi süresi uzun ve meşakkatli. Belki 2 ay, belki 6 ayda yürüyebilir. Umudumuz var. Nefes alıyorsa umut var demektir. Yaşatmak için yaşıyoruz biz. İnşallah tedaviye cevap verir. Şansın elektroterapisine başladık. Ayaklarında his var. Akım geldikçe hareket ettiriyor. İnşallah tez zamanda tedaviye cevap verir. Amacımız bu arka ayaklarını maksimum düzeyde kısa zamanda kullanabilmesini sağlamak. Gün aşırı bu elektrotedaviyi uyguluyoruz. Elektroterapi. Ayrıca masaj uygulaması yapıyoruz ve eklem hareketlerini uyguluyoruz. Ayakta durdurmaya çalışıyoruz. Çok uslu bir köpek. Başına ne geldi bilmiyoruz. Ya kaza geçirdi, belki yüksekten düştü, belki biri vurdu. İnşallah tez zamanda tedaviye cevap verir. Değil mi oğlum? Elektriği alınca çişini de yaptı. Geçmiş olsun. Getirenlerden, emeği geçenlerden Allah razı olsun. İnşallah kısa zamanda iyileşir.